Yüz bin lira param var, başka gelirim yok, ticari bir iş bilmiyorum. Bilenlere verdim, hep aldandım. İşte katılım bankaları gibi kar ve zarara dayalı hesaba yatırsam sakıncası var mı? Şimdi tabii bu katılım bankaları ticaret yapıyor olsa memnuniyetle verin deriz. Alırken yapılan sözleşme bir faiz sözleşmesi değil. Kar ve zarara ortaklık şeklinde. Ama kullanırken parayı yetkileri yüzde yüz faizsiz çalıştırmak şeklinde olduğu gibi yüzde yüz faizli çalıştırma şeklinde de oluyor. Ama şahit olduğumuz muamelelerin büyük bir bölümünün ya da en azından gördüğümüz, duyduklarımız, duyduğumuz kısımların faizli olduğu şeklindedir. Yani bir ticari işlem yapmıyorlar, borç vererek borçtan gelir elde ediyorlar. O arada efendim mal alınıyor, mala veriliyor, bu bir şey değil. Önemli olan benimle yaptığın anlaşma ne kardeşim? Aldığım mal gümrükte kalsa zarar üstlenecek misin, üstlenmeyecek misin? Yani şimdi burada bir ticari işlem var mı yok mu? Maalesef bildiğimiz kadarıyla bunlar eskiden birazcık vardı. Bu son kanunla bu işler büsbütün terk edildi gibi biliyoruz. O bakımdan gibi de diyorum çünkü bütün muamelelerini bilmiyoruz. Yani bunların içerisinde çok değerli arkadaşlarımız var. Bunda, bundan bizden daha fazla ızdırap çekenler var. Onların içerisinde doğru davrananlar da mutlaka vardır. Dolayısıyla yani götürün yatırın demek de zor, yatırmayın demek de zor. Artık gidip kendi kendinize araştırma yapacaksınız, kanaatinize göre hareket edeceksiniz.